Sünnet namazlarda Subhaneke'yi sadece birinci rekatta mı okuruz yoksa üçüncü rekatta da Subhaneke'yi okur muyuz? Bununla alakalı sünnet namazları ikiye ayırıyoruz. Birincisi kardeşlerim, birinci grupta yer alanlar, farza benzeyenler, güçlü olan da, müekket sünnetler. Ne gibi? Öğle namazının farzından önce kılınan dört rekat sünnet, yine cumanın farzından önce kılınan dört rekat, farzından sonra kılınan dört rekat sünnet. Bunları kılarken sadece birinci rekatta Subhaneke okuyoruz. Nasıl farzları dört kılarken sadece birinci rekatta Subhaneke okuyoruz. Bu cihette bunları müekket olduklarından farza benzetiyoruz. Sadece birinci rekatlarda Subhaneke okunur. Peki bunun dışındaki sünnet namazlarda ikindinin sünneti, yatsının sünneti gibi teravihleri dört kılarken bunların hem birinci rekatlarında hem üçüncü rekatlarında Subhaneke'yi okuyoruz. Niçin okuyoruz? Sanki her iki rekat müstakil bir namaz gibi. Üçüncü rekata kalktığımızda yeni müstakil iki rekat sünnet kılıyoruz gibi tasavvur edilir. Bunun için hem birinci rekatta hem üçüncü rekatta Subhaneke okunur. Fakat İbn Abidin rahmetullahi aleyh haşiyesinde şöyle buyuruyor. İkinci bir görüş de var bununla alakalı. O da şudur. Sadece birinci rekatta okunur. Yani müekket sünnette de gayri müekket sünnette de sadece birinci rekatta Subhaneke okunur diye görüş de var. Ama yaygın olan görüş hangisidir? Farza benzeyen müekket olan sünnetlerin sadece birinci rekatında Subhaneke okunur. Diğerlerinin ise hem bir hem üçüncü rekatlarında Subhaneke okunur. İbn Abidin'de ve Tahtavi haşiyesinde, Marakı Felah üzerindeki Tahtavi haşiyesinde bu şekilde beyan ediliyor kardeşlerim.